Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her öğün yiyebileceğiniz çok lezzetli, nefis bir tarif paylaşmak istiyorum. Köfteli çörek tarifi. Öncelikle hamurunu hazırlayalım. Hamuru için 1 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket instant maya karıştıralım. Kullandığım bardak 250 ml'lik bardaklardan. Mayanın aktif hale gelmesi için 10 dakika bekletelim. 10 dakika beklettim. Maya aktifleşti. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta, biraz un alalım. 1 tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Tuzu una karıştıralım. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Hamuru artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Hafif ele yapışan bir hamur olacak. Hamurun bu yapışkanlığını almak için 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ üzerine döküp iyice yoğuralım. Hamurun bu yapışkanlığının gittiğini göreceksiniz. Hamuru iyice yoğurdum. Hamur iyice toparlandı. Artık yapışkanlığı gitti. Hamuru toparlayıp üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamur mayalanırken bizler de köftesini hazırlayalım. Köftesi için rondoda çekilmiş bir tane kuru soğan, 400 gram kıyma, tuz ilave edelim. Birer çay kaşığı nane, karabiber, toz kırmızı biber, kekik ilave edelim. 3 diş sarımsak ilave edelim.
Bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı galeta unu ilave edelim. Bir tutam maydanoz ilave edelim. 1 çay kaşığı yenibahar, 3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. İyice yoğuralım. Köfte hamurumuz hazır. Köftelerimizi cevizden küçük parçalar koparıp yuvarlak şekil verelim. Köftelerimizi bu şekilde hazırlayalım. Köftelerin hepsini hazırladım. Toplamda 38 tane köfte çıktı. Bu arada hamurumuz da çok güzel kabardı. Hamurumuzdan da aynı şekilde 38 tane beze çıkaralım. Hamurdan da ceviz büyüklüğünde parçalar koparalım. Hamurdan da 38 tane beze alalım. Bezelerimi aldım. Hamurdan bir tane alalım. Hafifçe açalım. İçine hazırladığımız köfteden koyup videoda görüldüğü gibi kapatalım ve yuvarlayalım. Bezeden bir tane alalım. Elimizle açalım. İçine hazırladığımız köfteden koyalım ve kapatalım. Yuvarlayalım. Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Fırın tepsisine yerleştirelim. Önceden ısıtılmış 150 derecelik fırına verelim. Fırında pişerken bizler de sosunu hazırlayalım. Sosu için 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip karıştıralım.
Benim fırınımda 30 dakikada kızardı. Fırından alalım. Hazırladığımız salçalı karışımı hamurların üzerine sürelim. 250 gram rendelenmiş kaşar peyniri üzerine serpelim. Tekrar fırına verelim. Üzerindeki kaşar peyniri eriyene kadar, eğer seviyorsanız kaşar peyniri kızarana kadar pişirin. Fırından çıkaralım ve sıcak sıcak servis edelim. Nefis köfteli çöreklerimiz hazır. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.